Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle döner efsanesi oynuyoruz.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Ama arkadaşlar bu sefer sandığınız gibi değil.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız? Size fazla yardımcı olmayacağım.
Çünkü sıfır parayla oynuyoruz.
Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler.
Daha önceden de oynadım ama bu sefer ekranı koymak istemiyorum. Bir döner sandviçi yap.
Anlaştık.
Daha fazla oyun oynamamı istiyorsanız, yani sizin istediğiniz oyunları oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Hangi oyunu isterseniz ben sizin oynadığınız oyunu söz veriyorum, oynayacağım. Hepinizinkini aynı anda oynayamam tabii, o imkansız bir şey ama yani aslında şey yapabilirim böyle. Hepinizin sıra sıra oynayacağım. O yüzden yorumlara bekliyorum. Yorumları da açık tutacağım. Verelim ablamıza. Paraları alalım. Hırsız yok. Zaten hiç yok. Daha yeni başladığımız için oyun otomatikman hırsızı vermiyor. Şunları iki tane mi istiyor bakalım. Bir tane istiyor. Artık içimde hafif bir korku oluyor hırsız gelecek diye ama yani hırsızlar ilk başta da olmuyor. Bir de şey kapatabiliyoruz hırsızları. Neyse çok konuşmayayım ben şimdi. Oyunu oynayayım. <sighs> Evet böyle. Şavarma, şavarma. Arkadaşlar bugün kendimi geliştireceğim. Yani daha çok erken, yeni başladım ama yani çok olmasa da hafif bir geliştirme göreceksiniz yine de. Bu iki döner da işte kaldı. Keşke çalışanıma yedirseydim.
اليوم.
yirmi sekiz lira.
The day is over.
Güzel. Reklam girdi. Hemen çıkalım. Arkadaşlar ben şu interneti bir kapatayım hemen. Böyle de biraz kasıyor ama neyse, yapacak bir şey yok.
Tabii ki.
Gördüğünüz gibi. Dönerimizi keselim, bu ikinci gün.
Bir de bilmeyenler için söyleyeyim. Şurada gösteriyor zaten. Şurada süre gösteriyor. İşte e, burada <laughs> müşterileri gösteriyor. Müşterilere. Şavarma, oh şavarma, oh şavarma. Ben Döner Efsanesi ikiyi yükleyemedim niyeyse. Topluluk kuralları ihtari bilmem ne falan filan diyordu. Hırsız da gelmiyor ya, o yüzden sıkıntı yok. Paralar kalsın öyle, sonra yaparız. Bakın ne kadar hızlıyım. İyi yaptık. Şavarma, oh şavarma, oh şavarma. Gönderin paraları. Gel abicik. Gel gel gel. Hop. Ben çok konuşmayı sevmiyorum. O yüzden. Süre bitiyor. Hemen hızlı olmam lazım. Gönderin paraları, gönderin. Şu abiye de yetiştiremedik. yüz kırk yedi lira. İki günde iyi bence. sekiz müşteri. Güzel. İnternette kapalı olduğu için para beleş geliyor zaten. Ne diyor şurada ya? Ücretsiz kazanmak için oyunu değerlendir. Tamam, o zaman ilk şeyi açmamız lazım. elli lira verdi. elli lira az bence. Şimdi tekrar kapatıyorum interneti. Bak. Tam internet kapattık, reklam girdi. Gördünüz mü? Şansa bak. Ne güzel bir şans. Tam internet kapatıyoruz, reklam giriyor. Hadi sen de ya.
Hemen geliyorum.
Şunu da elimin altından çekeyim. Çift taraflı döner bıçağı ilk hedefim. Sonra meyve suyu, sonra derken işte öyle gideceğiz.
Şavarma, o şavarma, o şavarma. Hızlıca olmanız lazım böyle. Döner efsanesi ilk başta bana çok zor geliyordu. Sonradan işte öyle kolaylaştırdık falan. Otomatik makine falan aldık. Ama yani bir tane daha hesabım var. Sıfır aboneli. Ee, tabii bu güncel YouTube hesabım. Bu güncel hesabım yani. İyi olan hesabım. Güncel derken böyle. Diğeri sıfır abone. Ee, diğerinin ismi Mete abiniz. Ona da abone olursanız çok sevinirim. Gördüğünüz gibi şu patatesleri alalım.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Bu arada bu yazılar falan nasıl yazıyorsun diyorsanız şurada kardeşim bir tane rekorder uygulaması var. Ondan yapıyorum. Bakın fotoğraf da çekilebiliyor. Şavarma, şavarma, o şavarma. Ya bir çık şuradan. Üf. Arkadaşlar bir dakika, ne oldu? Bug'a girdi oyun. Bir dakika. Dokunuyorum çalışmıyor. Ha tamam çalışıyor. Bir an bug'a girdi oyun, çalışmadı. Niye gitmiyor şu ya? Önceden bende otomatik saran şey vardı. Arkadaşlar ama işte hesap silindi, bilmem ne oldu. Hesap topluluk kuralları ihtar bilmem ne oldu. Ya üç müşteri ya. üç müşteri güzel mi? üç müşteri mi oldu acaba? üç oldu üç. sekiz müşteri mi?
اليوم
sekiz müşteri ne ara geldi ya?
El día ha terminado. La journée est finie.
E.
O dia acabou. Der Tag ist vorbei.
Tipe bakın adamın.
La giornata è finita.
Bitti dilin katman. Şu burnuna bakın.
Denza comincia.
Ekrana bakın ne yapıyor.
終わりました。
Neyse, saçma saçma şeyler yapmayalım. Bakalım ne alabiliyoruz. Ya sadece meyve suyu alabiliyoruz.
Serinletici portakal suyu.
Böyle olmaz ki.
Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Merhaba de merhaba.
Merhaba.
Sorun değil.
Şavarma, o şavarma, o şavarma.
Arkadaşlar bu arada canlı yayın açmama iki gün falan kaldı. Onu da diğer videomda göstereceğim neden canlı yayın açamadığınızı. Göstereceğim size. Sonra da istediğiniz gibi canlı yayın açabilirsiniz. Şöyle. Arkadaşlar bu son gün bu arada. Bugün de bitsin. Videoyu kapatacağım. Çok uzun bir video çekmeyeceğim zaten. on dakika olmuş şu an. O videoyu da yani yayınlayacağım. Çok istediniz. Abi şu videoyu at, canlı yayın açamıyorum falan geldi yorumlarda. O yüzden işte öyle yapacağım. Hepinizin sorularını cevaplıyorum. Şu ablamıza da verelim de. Ne diyeceğim?
Abone olun.
Ne istersen.
Evet kardeşimi duydunuz. Abone olun. Evet bir de like atsınlar. Sessiz söyleme. Sessiz söyleyebilirsin.
Like da atın.
Evet like da atın. Bildirimleri de açın. Her şeyi yapın. Değil mi?
Hı.
Ha, abla çıldırıyor. Abla çıldırıyor. Hızlı olmam lazım arkadaşlar.
Arkadaşlar birisi çıldırdığında hem çok hızlı olun yoksa müşteriyle gider.
Evet. Bunlar zaten biliyorlar o.
Yedi müşteri mi?
Evet, yedi kötü değil mi?
Hı hı.
Pek güzel değil. Gün bitti arkadaşlar. Ee, bu videomuz da bu kadardı. Ee, sizin e, bir sonraki dediğiniz videoyu da hemen yayınlayacağım. Ee, hepinize görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay. Görüşürüz.